AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü DEMİRBAĞ, Kahramanmaraş depremlerinin ardından Elazığ yurtlarında kalan depremzede vatandaşlarla bir araya geldi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü DEMİRBAĞ, Kahramanmaraş depremlerinin ardından etkilenen afetzedelerle bir araya gelmeye devam ediyor.
Çok çok geçmiş olsun. Cenab-ı Allah bir daha yaşatmasın. Allah'a emanet olun.
Milletvekili DEMİRBAĞ bu kapsamda farklı illerden Elazığ'a gelerek Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Ahmet Kabaklı Erkek Öğrenci Yurdu'nda kalan depremzedelerle akşam yemeğinde bir araya geldi.
Çok çok geçmiş olsun. Afiyet olsun.
Milletvekili DEMİRBAĞ, depremzedelerin yurtlarda en iyi şekilde ağırlandığını aktardı.
Malum bölgemizde meydana gelen deprem sonrası Malatya, Adıyaman, Maraş, buradan gelen depremzede kardeşlerimiz misafir ediyoruz burada. Ablamız da aynı şekilde. Ee, okulları, üniversiteleri tatil etmenin amacı buydu. Hem bu ortamda e, adam gibi tedrisat yapılması mümkün değildi. Hem de buradaki öğrenciler, bütün Türkiye genelindeki öğrenciler aileleri merak içerisinde onların yanına gider. Bu ortamda ders yapılmaz. Bu arada da yurtlarımıza depremzedeleri alır, en iyi şekilde ağırlarız düşüncesiyle bu karar alındı.